Yukarıdaki kutuların içine eksi 4, eksi 1, 2, 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde oluşan işlemin sonucu hangisi olamaz? İlk olarak şıklara bakıyorum ve tüm şıkların tam sayı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla benim buraya yazacağım sayılar ilk etapta tam sayı olan sayılar olacak. Yani buradaki yazacağım sayılardan oluşan bölme işleminin sonucunun tam sayı, yani tam sayı artı tam sayı şeklinde ilk etapta sayılar yerleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. İlk olarak bir tane sayımı sabit olarak seçiyorum. 8 sayısı mesela. Bu sayının altına gelebilecek sayılar hangileri? Eksi 4, eksi 1, 2. Sırayla sırayla bu sayıları getireceğim ve geri kalan sayıları da kendi aralarında bölme işlemini oluşturarak işlemimi tamamlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Mesela 8'in altına ilk etapta eksi 4 gelsin. Eksi 4 artı geriye ne kaldı? Eksi 1 ve 2 kaldı. Bunun tam sayı olabilmesi için 2'yi üste yazacağım ve eksi 1'i alta yazacağım. Buradaki bölme işlemimin sonucu eksi 2 artı eksi 2'den eksi 4. Yani eksi 4'e ulaşabilirim. Mesela şuraya geçelim şimdi de. Sıradaki sayımız ne olsun? Yani sıradaki 8'in altına yazacağımız sayı ne olsun? Eksi 1 olsun. Eksi 1'i yazdım. Artı diyorum. Geri ne kaldı? 8'i kullandım. Eksi 1'i kullandım. Eksi 4 ve 2 kaldı. Hemen tam sayı olacak şekilde bunu da yerleştiriyorum. Eksi 8 artı eksi 2'den eksi 10. Yani eksi 10'a da ulaştım. Son olarak 8'in altına yazabileceğim sayı ne kaldı geriye? 2 kaldı değil mi? 2 yazıyorum. Artı dedim. Ne kaldı geriye? 8'i kullandım. 2'yi kullandım. Eksi 4 ve eksi 1 kaldı. Eksi 4 bölü eksi 1 yapıyorum. 4 artı 4'ten 8'e de ulaştım arkadaşlar. Şimdi ben buradaki bölme işlemlerini tam sayı yapan, yani bölme işlemlerinin sonucunu tam sayı yapan sayıların hepsini kullandım. Şimdi rasyonel sayı oluşturacak şekilde toplam işlemi yapacağım ve bunun sonucunda eksi 1 veya 2'ye ulaşacağım. Hemen şıklara gidiyorum ve bakıyorum eksi 1'e ulaşabilir miyim? Eksi 1'e nasıl ulaşırım ben? Eksi 1 bölü 2 artı eksi 1 bölü 2 yaparsam eksi 1'e ulaşabilirim. Ve bakıyorum ki eksi 4 bölü 8 yazarsam ve zaten geriye de artı eksi 1 bölü 2 kalacak. Eksi 1 bölü 2 artı eksi 1 bölü 2'den eksi 1'e de ulaşacağım. Ama 2'ye ulaşamıyoruz arkadaşlar.